Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber STM32F407vgt6 mikro denetleyicisi ile donanım tasarlamak isteyenlerin işine yarayacak olan boot mode seçim kısmı hakkında birkaç şey paylaşacağım. Çok teknik bilgi içermeyecek. Daha çok donanım, dediğim gibi donanım tasarımcılarına yönelik. Şu an önümde STM32F4 donanım tasarım rehberi açık. AN4488 uygulama notu. Öncelikle bir boot moda bakalım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bootloader genelde çip üreticileri tarafından sağlanıyor. Bootloader iç flash hafızasındaki firmware'i güncelleyebiliyor. STM32 mikro denetleyiciler ön programlı bootloader ile geliyor. ROM bölgesinde, yani sistem hafızasına yazılıyor. Burada boot mode seçim pinleri demiş. Arkadaşlar, boot modu iki pin vasıtasıyla seçebiliyoruz. Boot 0 ve boot 1 pinleri. Bunların voltaj seviyesine göre boot modu belirleniyor. Boot 0 pini 0 olduğunda boot modu flash'a geçiyormuş. Boot 0 pini 1, boot 1 pini de 0 olduğunda boot modu sistem belleğine geçiyormuş. Her ikisi de 1 olduğunda gömülü SRAM'e geçiyormuş arkadaşlar. İsterseniz STM32F407VG'nin datasheet'ine bakalım. Boot mode ile ilgili ne demiş? Yani 3 farklı boot mod seçeneği var. Bootloader'ın sistem belleğinde locate ettiğini söylemiş. Aynı zamanda flash memory tekrardan işte USART, CAN, USB OTG üzerinden programlanabildiğini belirtmiş. Burada bir de bir memory mapping'e bakalım. Bellek haritasına. Bizim burada ilgileneceğimiz kısım aslında şurası, kod olan bölge. Gördüğünüz gibi bunların bir bellekte başlangıç adresleri var. Mesela biz flash'a yazacaksak eğer flash 08 00 00 00'dan başlıyormuş. Sistem memory'e yazacaksak burada 1F FF 0000'dan başlayarak yazabiliyoruz. Onun haricinde yani her bellek bölgesinde bir adres aralıkları vardır ve bu aralıklar sabittir.
Şimdi donanım tasarımda ne yapacağız? Yani buradaki bilgileri siz okursunuz. Çok bilgiye zaten ulaşabilirsiniz buradan da. Burada boot mode seçim implementasyon örneği diye örnek vermiş. Gördüğünüz gibi burada pull up ya da pull down yapıyor aslında bu 10K ile. Tabi bu direnç değeri değişebilir demiş, altta da belirtmiş. Ben örnek olması açısından STM32F407vgt6 ile şu an KiCad'de göstereceğim şemasını. Eğer devam videoları da gelirse bu STM32F4 bu tarzda bir kart tasarlayabiliriz. Öncelikle mikro denetleyicimizi ekleyelim. VGTX diyor. Tamam dedik. Ekledik. Ben sadece boot mode kısmını göstereceğim arkadaşlar. Ben şuraya baktığımızda boot 0'ı burada olduğunu görebiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Single, pole, double, throw switch var. Bu switch'ten kullanabiliriz. Şöyle koyalım bunu buraya. Bir rotate yapalım bunu arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. Evet. Tamam. Bir tane direnç koyalım. Şimdi buna 10K diyelim. Şöyle koyduk. Tamam. Bir tane ground alalım. Aslında bir tane 3.3 volt alalım. Şöyle. Şuraya koyalım. Bir tane de ground alalım. Bunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi boot 0 pininden bir wire yapalım. Şöyle. Tamamlayalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bu buradaki switch'in durumuna göre pull up ya da pull down oluyor. Buna göre de boot 0 pinindeki boot mode seçimi değiştirmiş oluyoruz. Bir de boot 1 var demiştik. Hemen ona bakalım, boot 1 hangi pine karşılık geliyormuş. PB2'ye karşılık geliyormuş. PB2'de de aynı şekilde 0 ya da 1 için. Yani şimdi embedded SRAM ile ilgili bir iş yapacaksanız buna da switch koyabilirsiniz. Yok yapmayacaksanız ki mesela ben şu an kendi tasarımımda yani main flash kullanacağım. Yani şu an bootloader, harici bir bootloader yükleme niyetim yok. Ama olur da lazım olursa diye Yani o yüzden boot 0'a böyle bir switch koyduk. O yüzden her ihtimale karşı yani. Sistem memory içinde koyabilirsiniz boot 1 pinle. 0, zaten bu 0 olduğu için hani embedded SRAM düşünmezsek direkt siz bunu PB2'yi ground'a çekebilirsiniz arkadaşlar. Ya da eğer dediğim gibi embedded SRAM kullanacaksanız buraya da bir tane switch koyabilirsiniz. Ben kullanmayacağım için koymuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yayını dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.